Başka çaremiz yok Baran. Bunu yapmak zorundayım. Biraz uzaktan baksan hak vereceksin sen de.
Başka çaremiz var Dilan. Olmak zorunda. Ben bir yolunu bulacağım. Seni tehlikeye atamam. Atamam.
Baran sen neden anlamak istemiyorsun? Cevahir yakalanmadığı sürece bizim oğlumuzun hayatı tehlikede. Ve bizim şu an onu yakalamak için bir şansımız var.
Aynı şeyi düşünüyorum Dilan. Aynı şeyi.
O zaman yapılması gereken belli Baran. Konağa kapanıp bekleyemeyiz. Beklememeliyiz. Cevahir, izini bulduğumuzu anlamadan bizim harekete geçmemiz şart. Hem de hemen. Ha bir daha böyle bir fırsat elimize geçmeyebilir. Aksi takdirde ortadan kaybolabilir. O zaman yıllarca korkarak yaşayacağız. Kim bilir ne kadar zaman. Miran böyle büyüsün ister misin?
Tabii ki istemem Dilan. Kim böyle bir şey ister?
Tabii ki hiç kimse istemez. Oğlumuzla ne güzel hayaller kurduk biz. Tıpkı Ayten annenin sizin için kurduğu hayaller gibi.
Evet. Ama annem o hayallerin gerçekleştiğini göremedi ne yazık ki.
Ne kadar üzücü. Kahredici. Ve sen küçücük bir çocuk olarak yıllarca kendini suçladın.
Benim yüzümden de.
Hayır. Bir annenin çocuğunu koruması hata değil. Suç değil Baran. Annen doğru olanı yaptı. Senin annen her anne gibi evlatlarını düşündü. Eğer ki size bir şey olsaydı yıllarca acı çekecekti. Ama sizi koruduğu için şimdi huzurla uyuyor. Ben de tıpkı senin annen gibi sadece evladımı düşünebiliyorum şu an. Lütfen Baran. Onun için yapılması gereken neyse onu yapalım.
Bana bir şey olsa annem kahrolurdu biliyorum. Haklısın. Ama anneme hak verdiğin gibi bana da hak vermelisin. Ben de artık bir babayım. Babayım ben. Seni. Oğlumuzu kaybedemem. Kahrolurum. Yaşayamam.
Biz birbirimizi kaybetmeyeceğiz. Söz veriyorum.
Dilan nasıl böyle bir söz verebiliyorsun? Hele karşımıza Cevahir gibi bir psikopat varken.
Tamam da biz ondan önde değil miyiz? Her şeyi düşünürüz, her şeyi. Çok güzel bir plan yaparız. Ya yeter ki izin ver ben de geleyim. Ne olur.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Vazgeçmek için bir nedenimiz yok ki. İnan bana yok.
Peki. Tamam. Oğlum benim.